2025 yılı yazlık sezonu sebzede bitti. Çeltik hariç ürünlerimiz de bitiyor. Ondan sonra 2025 yılına ikinci kuşakta arpa, buğday, hububatlar ekimleri devam edecek. Bir de tüketeceğimiz kışlık sebzelerde yaklaşık 100 bin dekarın üzerine bir ekili alanı biz tahmin ediyoruz. İnşallah bu rakam da daha yükselir. Karnabahar, brokoli, beyaz lahana, irbit, ondan sonra ıspanak, marul, pırasa, bu gibi kışlık sofralarda tüketeceğimiz tüm gıdaların üretmekte. Ekimler hep denetim altında, gübre kullanımı az. Kullansa bile bilinçli gübre benim halkım inanıyor. Yani tüketim kalite ve lezzeti bozmamak şekilde öyle bir ürüne, kışlık sebzeye biz sahibiz. 2026 yılının Ocak ayından sonra kışlık sebzelerin daha makul fiyatlarda piyasaya süreceğimizi ve günlük taze. Şunu ben her zaman demişimdir. Türkiye'de Bafra'nın üretmiş olduğu mal komşumuz Gürcistan, Ukrayna, bu gibi ülkelere ihracat yapıyoruz. Ve iç pazarın da Ankara, İstanbul, Diyarbakır, Van, bu gibi illerimize de taze ve günlük. Bugün pazarda toplanan ürün aynı gün gideceği ile akşamdan yükleniyor, sabahleyin oranın haline teslim ediliyor. Biz üretim bölgesiyiz. Üretiyoruz, üretiyoruz, üretiyoruz.